Herkese selamlar. ve evet, Trackers of Europe ile ilgili efsane ve bomba gibi bir güncelleme haberiyle karşınızdayım arkadaşlar. Yine videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu tarz videolar için de yine videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum sizlere. Evet, yine videomuza geçecek olursak da bu videomuzda sizlerle birlikte Trackers of Europe 3 için beklemiş olduğumuz efsane güncelleme detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet biliyorsunuz ki yakın zamandan beri Vanda Sofya şirketi ve WebBeron şirketinin ortak olarak çıkartmış oldukları yeni oyun ve devamlı yeni grafik çalışmaları vesaire bulunuyordu. Aynı şekilde Trackers of Europe 5'te beklemiş olduğumuz birçok yeni özelliğin ve efsane özelliklerinin yine yeni oyunlarında görmüş olduk. Evet asıl yine videonun kapak resminden ve yine başlığından görmüş olduğunuz gibi bomba bir yine gelişme bulunmakta. Hemen ekrana bu bomba gelişmenin ekran resmini getirmek istiyorum sizlere. Evet bu görsel oyundan yine çekmiş olduğum bir görsel ki zaten biliyorsunuz ki yeni çıkan tır oyunu ben de sizler gibi indirmiş durumdayım. Yine deneyimlerimi ve bu video içerisinde sizlere sunmuş olduğum güncelleme bilgilerini aktarmış olacağım. Evet, ekranın sol üst tarafında bizleri karşılayan bir oyun içerisinde tabela yer alıyor ve bu tabelada dikkatinizi çeker ki yerli ve milli olan aracımız yeni TOG'u görebiliyoruz. Evet TOG'un bu şekilde yine bizlere bir tabel aracılığıyla bir işaret olarak sunulması bence ilerleyen dönemlerde yine DLC mod olarak da oyun içerisinde togu görebileceğimiz anlamına geliyor. Ki zaten yapımcılar biliyorsunuz ki oyun içerisinde multiplayer özelliği devamlı nesil DLC modu yani kendiniz istemiş olduğunuz programlayabileceğiniz araçları ekleme özelliğini ona getirecekti. Ve yine sizlere videomda şunu söyleyebilirim ki DLC modu güncellemesi olarak en ama en üst seviyede gelme ihtimali yüksek olan araçlardan bir tanesinde TOG T10X olduğunu yine bu videomuzdan görmüş oluyoruz. Devamında ise yine oyun içerisinde bizlere sunan ek özellik olarak uzun şasi ve görmüş olduğunuz gibi yeni trafik araçları da oyuna gelme ihtimali oldukça arttırıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi yani şu anda oyun gittikçe kendini geliştiriyorken bu tarz çalışmaların da açıkçası bizlere sunulmuş olması ve multiplayer güncellemesini zaten ilk güncellememizde bekliyorduk. Ve çalışmaların üzerinde durulduğu şu anda söz konusu tamamen oyuna gelmesi yüksek ihtimalle tahmini güncelleme bilgileridir. Aynı şekilde yavaş yavaş videomuzun sonuna gelecek olursak da umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Evet kendinize ve hepinize görüşmek dileğiyle. Herkese selamlar et bu videomuzda sizlerle birlikte Trakus of Europe yeni büyük güncelleme hakkında konuşmuş olacağız. Öncelikli olarak yapımcılardan yeni büyük güncellemeler ile ilgili yeni bilgiler bulunmakta arkadaşlar. Ve video geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum sizlere. Hemen videomuza geçecek olursak da öncelikli olarak yapımcıların duyurmuş olduğu yine yenilikler bulunuyor. Ve bu yenilikler yaklaşık olarak 25 ila 30 arasında bir güncelleme yeniliği Yapımcıların duyurduğu kadarıyla bir süre var ve bu süre içerisinde yaklaşık olarak 25 ila 30 civarında yeni güncelleme yeniliği oyuna eklenmiş olacak. Ve bu güncelleme yenilikleri ile birlikte ise gelmesini beklemiş olduğumuz neredeyse tüm özellikleri bizler bu süreç içerisinde görmüş olacağız. Evet yine bu süreç ne derseniz de yaklaşık olarak 5 ila 6 ay içerisinde toplamda 30 civarı yeni büyük güncelleme oyunu eklenmiş olacak. Evet aklınıza ne gelirse ya zaten biliyorsunuz ki kabin aksesuarları hazırdı ve multiplayer güncellemesi zaten duyurulmuştu. Yine bunları garanti olarak oyunu ekleyebilirsek yani kalan güncellemelerde diyeceğim. Sol tarafta bir saçma kaza var açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle göstereyim. Evet bu araç niye böyle olmuş bilmiyorum. Evet, muhtemelen bunlar da ilerleyen güncellemelerde düzeltilecektir Zaten biliyorsunuz ki oyunda yapay zeka destekli yeni trafik araç modları eklenmiş olacak ki bu da 25 ile 30 civarındaki yeni güncellemenin içerisine dahil edilecektir diye tahmin ediyorum. Yeni trafik araçları ve yeni trafik araçları ile birlikte ise yeni tır çekicilerini yine bizler bu güncellemeyi görmüş olacağız. Evet bu anlatmış olduğum güncellemeleri yine ay olarak size sıralamayla yapacak olursam da ortalama olarak her ay 5 ile 6 arasında bir güncelleme bizler beklemiş olacağız ki bu da oldukça yeterli bir seviyede güncelleme diyebilirim ki ortalama olarak her hafta bir güncelleme oyun eklenmiş olacak. Şu an için biliyorsunuz ki duyurular Instagram üzerinden yapılıyor ki Discord sunucusu biliyorsunuz ki ülkemizde kapandı. Aynı şekilde yeni duyurular geldikçe sizlere paylaşım yapmaya devam. birlikte yine sizlerin de gelmesini beklemiş olduğunuz güncellemeler varsa et evet, bu beklemiş olduğumuz 25 ila sığdırılmış 30 civarındaki bu güncellemelerin arasına yine videolarımda dahil etmeye çalışırım arkadaşlar. Diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendizmek hepinize görüşmek dileğiyle.